Half-Life 2'de sokakları temizlemesi planlanan bir hademe olduğunu biliyor muydunuz? Cremator. Kafasının üstüne tokmakla vurulmuş gibi duran bu eleman caddeleri pislikten arındıracaktı. Pislik derken de öyle basit yere atılan çöplerden bahsetmiyorum. Sivil koruma ekiplerinin kesinlikle dengeli ve adil bir şekilde uyguladığı gücün ardından Cremator'lar arta kalan cesetleri yok edecekti. Elindeki plazma silahı bunu başarmakta çok iyiydi. Tıpkı bir insan yapımı alev makinesi gibi çalışacaktı. Ancak plazması sayesinde aşındırıcı özelliklere de sahip olacaktı. Ve bu da organik maddeleri tamamen parçalamasına olanak sağlayacaktı. Tek işi bu da olmayacaktı. Büyük boyutu nedeniyle öldürülmesi güç bir düşman da olacaktı. Çorak topraklardaki tren garlarında gezerek etrafı zen canlılarından ve Einstein'lardan arındıracaktı. Oyuncu olarak kendisini yenmemizin ardından silahını kullanabilecektik. Zırhsız düşmanlara karşı çok efektif olacaktı. Half-Life 2'nin Silinen Düşmanları adlı videomda Cremator'dan detaylıca bahsettim. İsteyenler bakabilir ve arkasındaki karanlık sırları da öğrenebilir.